Herkese Kobe'den selam.
Selam.
Biz şimdi bugün Kobe'yi gezeceğiz. İlk olarak Cherry Blossom Tüneli'nin oraya geldik. Böyle arkadaki çok güzel bir görüntü var. Burada biraz durup gezinip sonra başka lokasyonlara geçeceğiz. Şimdi Körfez'e doğru giderken Kobe Motomachi bölgesine geldik. Burası Çin mahallesi tarzı bir yermiş. Burada eşya, ayakkabıcılar, marketler, kıyafetçiler falan var. Öyle bir göz atacağız yolumuzun üstünde olduğu için. Sonra Körfez'e gidip biraz deniz kenarında duracağız.
Burada otobüse gelirseniz, normalde otobüs kullanırsanız nakit kabul ediyorlar. Kredi kartı geçmiyor yani. Veya ICOCA kart var. Yani Japonya'da turistlerin de kullandığı bir kart. Bunu kullanabilirsiniz. Ama da kredi kartı otobüslerde geçmiyor. Bilginiz olsun.
Kobe Limanı'na geldik. Burada 1995'te Kobe'deki o şiddetli depremle ilgili bir anıt yapılmış. Bu deprem yaklaşık 7 büyüklüğünde 6000 küsür kişi hayatını kaybediyor. Birçok evde hasar oluşuyor. 200 bin kadar bina yıkılıyor. Sonrasında da burada tekne yarışları yapılıyor. 7 milyar küsür TL kadar toplanıyor ve bu toplanan para buradaki depremzedeler için harcanıyor. Bu depremden sonra da burada ciddi anlamda artık deprem yönetmeliği uygulanmaya başlıyor. Bunun için de burada bu şekilde bir anıt yapmışlar. Güzel, yani hüzünlü ama bilgilendirici bir yer olmuş. Deprem zamanında buradaki liman falan hep yıkılmış. Bu da kalıntıları. Sonrasında o toplanan paralarla buralar hep tekrardan inşa edilmiş. Depremin tarihi de 17.01.1995.
神戸港は外国の貨物を多く扱う大切な港です。にも大きな被害があったほか、あちこちで大きな火災が起こりました。
Burada da buraları herhalde biraz daha genişletiyorlar, dolgu yapıyorlar. Bu karşımızda gördüğümüzde Kobe Port Tower, Kobe Gözlem Kulesi. 1963 yılında yapılmış. 108 metre yüksekliğinde en yüksek gözlem platformu olarak geçiyor burası. Kule geleneksel Japon davulu Tsuzumi şeklinde tasarlanmış. Dünyada ilk kez boru şeklinde kafes yapısıyla inşa edilmiş bir kule. Bunun içine girebiliyoruz. Gözlem bölgesi var. Ziyaretçilere açık olan kısmı. Giriş ücreti 1000 yenmiş. Binanın 3. katında da döner bir kafe var. Bu tamamen 360 derece etrafı dönüyor.
Güzel, sakin bir ortam. Deniz kenarı ama şuradaki inşaatın sesi geliyor <laughs> bayağı bir. Onu izledik biraz. Malum Türk geleneği. Şimdi bir Kobe eti tatmaya gidiyoruz. Sonra da eve geçiş yapacağız. Artık yorulduk bayağı bir. Yola devam.
ミディアムレアからミディアム。こちらが、神戸牛ステーキランチがお一つですね。焼き具合は
Well done. Well done.